Herkese merhabalar. Umarım herkes çok iyidir. Kısa bir aradan sonra videolarımıza tekrar başlıyoruz. Bugünkü konumuz elektrikli araçlardaki satışın düşüş sebepleri. Tabii daha çok sebep bulunabilir ancak bunlar benim tahminim ve piyasada okuduğum, derlediğim bilgilere göre en önemli sebepler bunlar. Bu video daha çok Amerika'daki düşüşleri ele alıyor ancak bu Türkiye'de de çok ciddi bir şekilde fark ediliyor. Sadece elektrikli araçlarda değil, benzinli araçlarda var bu düşüş ancak elektrikli araçların biraz daha farklı bir durumu söz konusu. Bunları şimdi incelemeye başlayabiliriz. Başlamadan önce hatırlatalım. Lütfen abone olarak ve yorum yaparak destek olalım. Şimdi Amerika'da araçların satılıp satılmadığını genel olarak araçların tedarik süresine göre ölçülüyor. Bu ne demek? Herhangi bir otomobil üreticisi, mesela Toyota, üretimi bugün bıraksa bayiler ellerindeki stoklarıyla kaç gün arabaya satmaya devam edebilir diye bir e, istatistik var. Şu anda bu rakam, yani benzinli araçlarda elli sekiz gün civarında, ancak elektrikli araçlarda tam iki katı, yüz on bir gün. Yani tam iki katı süre daha hiç araç üretilmese bu firmaların, yani bayilerde araç bulunmak mümkün olacak. Yani elektrikli araçlar iki katı daha süre yavaş satılmakta şu anda Amerika'da. Bu elektrikli araçların satışının çok yavaşladığını gösteren bir veri. Şimdi bunlar neden satılmıyor? Bunu beş maddede beraber inceleyelim. Birinci madde. E tabii bu çok yeni bir şey değil. Bütün videolarımızda konuşuyoruz ancak şimdi e, elektrikli araçlar daha büyük kitlelere yayıldıkça şarj altyapısı daha önemli hale geliyor. Daha çok araba şarj etmeye çalışıyor. İşte daha çok insan bu bunlarla e, birbirleriyle konuşup diyor ki işte problemlerini anlatmaya başlıyor. E, gittiğinizde işte şarj istasyonlarında çalışmayan şarj makineleri, çalışanların dengeli, stable, stable olmaması, dengeli olmaması. Bu sebeplerden bir tanesi. Gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ki şarj <laughs> aleti çalışmıyor. Bu kaygılandıran kaygılardan biri. İkincisi işte araçların soğuk ya da sıcaklık durumlarında fazla etkilenmesi. Özellikle soğuğu hiç sevmiyor elektrikli araçlar. Bazı verimsiz araçlarda bu düşüş daha da büyük rakamlara geliyor. yüzde otuza kadar duyduğum oldu. Ancak güvenilir bir marka alırsanız, ne bileyim Kia'ydı, Tesla'ydı, işte Volkswagen'de bunların daha güvenilebilir pilleri mevcut ancak aldığınız araca göre bu düşüşlerin insanlarda ekstra bir kaygı yaratıyor. Çok yakında bir arkadaşımın başına geldi. İşte üç yüz elli kilometrelik bir yola gitti. Normalde şarjının dört yüz kilometreye kadar yetmesi gerekirken, yani gidiş dönüş yolculuğunda toplam arabasını şarj etmek zorunda kaldı. Neden? Gittiği yol yokuştu falan. Yani yokuşta daha büyük kayıp olması. Bu tabii çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. <laughs> Yani bu çok basit bir örnek ama ancak herkes bunu bir şekilde uzun yola çıkarken elektrikli araçlarda bu işte şarj altyapısının, işte şarj istasyonlarının iyi olmaması, ara, araçlardaki elektrik menzilinin düşmesi gibi konulardan dolayı kaygılanıp elektrikli araç almaktan vazgeçebiliyorlar. İkinci sebep, ben bunu güvenilemeyen üreticiler olarak söyledim. Ne demek bu? Beni en çok rahatsız eden şeylerden biri insanlar, ben de dahil olmak üzere tamir bakım kaygıları oluyor. Yani elektrikli araçlar tabii yeni bir teknoloji, çok doğal. Bunları tamir edebilecek teknisyen eksikliği var piyasada. Bu sadece Türkiye ya da diğer ülkeler değil, Amerika'da da çok ciddi bir sorun. Bu teknisyenlerin yetişmesi zaman alıyor ve bekleme süreleri artıyor. Bu, bununla da bitmiyor. E, teknisyeni bile bulsanız elektrikli araçların yapılacağı garajların da özel bir yatırımlar gerektirebiliyor. İşte ona uygun elektrikli ölçüm aletlerinin yapılması, özel bir sistem kurulması gibi altyapılar, garajları diyelim, yani sanayi diyelim Türkiye'deki anlamıyla e, söylemek gerekirse ikinci defa düşündürmeye gerekiyor. O yüzden tamirler daha kompleks hale gelmeye başlıyor. Parçalar kompleks, altyapısı kompleks. O yüzden e, insanların e, en büyük kaygılarından biri işte bu tamir bakım kaygıları insanları bir geriye itmeye başlıyor. Hatta bir tane yorum görmüştüm. Bunu Model Y için yapmıştı. Çünkü Türkiye'de sadece İstanbul'da e, servis noktası var benim bilgim. Belki ikinci açılmıştır şu anda ama şu anda benim bilgim tek yerde açık olması. İnsanlar aracı sürmeye korkuyoruz. Başına bir şey gelecek de servise ya da bakıma gideceği, gideceğimiz için diyorlar. Bu insanları düşündürüyor tabii. Şu andaki benzinli bir aracınız olsa hiç öyle bir kaygınız olur mu? Olmaz. Ama bu elektrikli araçlarda maalesef var. Buna biraz daha süreye ihtiyaç var. Üçüncü konu, bu değerler benim Amerika'dan verdiğim bir değer. Türkiye'deki durum farklı olabilir. Ancak elektrikli araçlarda bazılarında özellikle çok düşen ikinci el değeri var araçlarda. Düşen araçlar genelde piyasaya hızlıca girmiş. İşte elektrikli dünyaya girelim de bizim de adımız olsun diye benzinli araca pil koyup araç üreten firmalardan bahsediyorum. Mesela Tesla böyle değil. B Y D bu şekilde değil. İşte yani mesela Kia, Hyundai Grup da bu, bu şekilde yapmadı. Ancak mesela benim Audi e-tron'u ilk gördüğümde açıkçası inanamamıştım. Yani bu araç elektrikli olmamalı diye düşünmüştüm. Bana kızabilir Audi'ci arkadaşlar ama yani Audi beni en büyük hayal kırıklıklardan birine uğrattı. Bu vereceğim az sonra değer de bunu doğruluyor. Audi iki bin on dokuz model e-tron, iki bin on dokuz model e-tron şu anda otuz bin dolara bulabiliyorsunuz burada çok rahat. Yani üç yıl geçmiş ve bu aracın orijinal fiyatı yetmiş beş bin dolardı. Yani bu tabii bir Audi aldıysanız yani insan bu bir yatırımın bu kadar kaybolmasına çok şaşıracaktır yani. Bu Model Y'de ya da diğer araçlarda bu şekilde değil. Hala şu anda tabii o düşmeye o da başladı ancak Model Y'nin sıfır ile ikinci el arasında fiyat farkı çok az. Bu üç yıllık işte iki bin on dokuz Model Y'nin fiyatları hala e, sıfır orijinal fiyatına yakın durumda. Dördüncü konu e, Alım gücünün düşmesi ya da e, elektrikli araçların hala pahalı olması. Şu anda Amerika'daki faiz oranları en az yüzde dokuz bir araç alacaksanız. Bu insanların alım gücünü çok etkiliyor. Zaten Türkiye'de faizlerin durumu konuşmaya gerek yok. Hiçbir şekilde yani <laughs> vergi şey bankadan kredi alıp araç almak mantıklı hale gelmiyor. Tabii burada aslında en büyük suçlardan biri de üreticilerin hep böyle üst segment arabalar üretmeye çalıştılar. Pahalı araçlar ürettiler ve bu bunları alıcı bulamıyorlar. Şimdi son iki açıklama var. Tesla dedi ki Berlin'de yirmi beş bin euroluk daha düşük bütçeli araçlar üreteceğim. Arkasından Volkswagen de aynı açıklamayı yaptı. Anca yakaladılar yani bu insanların talebini. Yani birkaç yıla demeyeyim de herhalde üç yıla içinde düşük bütçeli araçların da piyasaya girebileceğini göreceğiz. Bu da insanları daha çok yönlendirecektir. Ancak şu anda elektrikli araçların benzinli araçlarına göre hala yüksek fiyatlı olması insanları oldukça etkiliyor. E, ayrıca faiz oranlarında düşmesi de bu şeyi etkileyecektir. Ancak ne zaman olur o şu şartlarda bilinmez. Son konu ise elektrikli araçlar çok hızlı satıyordu. Bunun en önemli sebeplerinden biri her üründe olduğu gibi bazı ürünleri erken uyum sağlayanları vardır. Early adopter deniyor tam olarak, hani kitabi diliyle İngilizce'de böyle çevriliyor. Bu insanlar, ben de onlardan biriyim. Büyük ihtimal bu kanalın izleyicileri de öyle. Böyle teknolojik şeyleri ilk alıp ilk denemek isteyip hem öğrenme fırsatı olarak görüp hem de denemeyi seven insanlar. Bunlar piyasada çoğu, yani tabii bütçesi olan, parası olan insanlar alacağını aldı. Ee, özellikle bu zengin pazarlar diyelim biraz, hani Amerika gibi bu early adaptörler arabanın şuyuna buna bakmadan sırf elektrikli aracı görmek için aldı. Ancak bu olayda artık bir doyuma ulaştı. Yani artık e, asıl alıcı dediğimiz insanlara yönelen modellerin olması gerekiyor. İşte birincisi nedir? Daha basit olması araçların. İkincisi de e, bütçe dostu, biraz önce bahsettiğimiz, dördüncü maddede bahsettiğimiz bütçe dostu araçların üretilmesi. Bu beş konu ya ekleyebileceğimiz farklı şeyler de olabilir. Ancak lütfen yorumlarda belirtin benim atladığım bir şey varsa. Ama şu bir gerçek ki elektrikli araçlar uzak gelecek değil, yakın gelecek. Yani bu sorunların aşılması en fazla üç dört yıl içerisinde hallolacak konular. Elektrikli araçlara bence devam edelim derim. Eğer elektrikli araç alacaksanız da piyasada şu anda doğru yatırımları yapan şirketlere yönelmeniz lazım. İsim vermek istemiyorum ama yani bu Tesla, B Y D bunlar aralarındaki, yani global anlamda söylüyorum, en iyi markalar olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.